Selamlar sevgili takipçilerim. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine gerçek bir hayat hikayesiyle karşınızdayım. Hikayelerde bazı kısımları düzelttiğimi söylemek isterim. Lütfen kanalıma abone olun ve gelin videoya geçelim. Merhaba, ben İzmir'den Melisa. Yaşım 23. 2 yıl önce ailem ile yaptığım çok şiddetli kavga yüzünden evi terk ettim ve bir arkadaşıma yerleştim. Daha sonra da kendi evime çıktım. Bir kere bile beni arayıp neredesin, ne yapıyorsun demediler. Aslında hiçbir zaman ana babalık görmedim onlardan. O yüzden bu durum beni çok da şaşırtıp incitmedi. Ama yine de ne olursa olsun ben de bir ailem olsun isterdim. Kendi evime çıktıktan sonra üniversiteye gitmek yerine çalıştım. Çalıştığım dönem güzel geçti. Birçok kişi tanıdım ve sevdim. Ama gel gör ki hiçbiri ilk aşkım kadar gözüme güzel gelmedi. Tanıdığım insanlardan birinin adı da İnci'ydi. Yani şu anki en yakın arkadaşım. İnci ile o zamanlar bir iş yapmaya başladık. O da benim gibi tek yaşadığı için bir karar alarak beraber yaşamaya başladık ve İnci ile o günden sonra yeni mesleğimizi oluşturduk ve eski mesleğimize veda ettik. Yani mesleğimiz evimizde erkek ağırlayıp onları memnun etmekti. Hem ev hem hizmet olunca diğerlerine göre daha çok kazanacaktık. İlk önce reklam için İnci'nin tanıdığı bir kadına ilan verdik ve o da bizi insanlara tanıttı ve müşteriler gelmeye başladı. Gitgide çapımızı büyüterek daha fazla para kazanmaya başladık. Bu iş bizim için uygundu. Bu yüzden bu işi yapmayı seçtik. Siz seversiniz, sevmezsiniz bizi bağlamaz. Durduk yere hakaret etmeyin. Herkes kendi alanında iyi. Siz de kendi alanınıza yönelin. Siz zaten yaptığınız yanlışlarla mutlusunuz. Bir şey demiyorum ve yorumları size bırakıyorum. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Eğer sizin de anlatmak istediğiniz kısa bir hayat hikayeniz varsa Instagram veya TikTok hesabından bana ulaşabilirsiniz. Bu arada lütfen kanalıma abone olun ki kanalımız büyüsün ve kanalı kapatmak zorunda kalmayalım. Sizleri seviyorum canlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.